30 Mart 2022 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Bu sabah seslerle bu yükü neden taşıyorum isimli bir öykü paylaşmak istiyorum. Brenda yamaç tırmanışı yapmak isteyen genç bir kadındı. Bir gün cesaretini toplayarak bir grup tırmanışına katıldı. Tırmanacakları yere vardıklarında neredeyse duvar gibi dik, büyük ve kayalık bir yamaç çıktı karşılarına. Tüm korkularına rağmen Brenda azimliydi. Emniyet kemerini taktı, ipi yakaladı ve kayanın dik yüzüne tırmanmaya başladı. Bir süre tırmandıktan sonra nefeslenebileceği bir oyuk buldu. Orada asılı dururken gruptan yukarıda ipi tutan kişi dalgınlığa düşerek ipi gevşetiverdi. Aniden boşalan ip hızla Brenda'nın gözüne çarparak lensinin düşmesine neden oldu. Lens çok küçüktü ve bulunması neredeyse imkansızdı. Lens yamacın ortasında bir yerlerde kalmıştı ve Brenda artık bulanık görüyordu. Ümitsizlik içinde lensini bulması için Tanrı'ya dua edebilirdi yalnızca ve içten içe düşünüp dua etmeye başladı. Tanrım, sen buradaki tüm dağları görürsün. Bu dağlar üzerindeki her bir taşı ve yaprağı bildiğin gibi benim lensimin yerini de biliyorsun. Onu bulmama yardım et. Patikalardan yürüyerek aşağı indiler. Aşağı indiklerinde tırmanmak üzere oraya doğru gelen yeni bir grup gördüler. İçlerinden biri, aranızda lens kaybeden var mı? diye bağırdı. Brenda'nın sonradan öğrendiğine göre lensi bir karınca taşıyordu ve karınca yürüdükçe yavaşça kayanın üzerinde hareket edip parlayan lens kızların dikkatini çekmişti. Eve döndüklerinde Brenda lensini nasıl bulduklarını babasına anlatacak ve bir karikatürcü olan babası da ağzıyla lens taşıyan bir karınca resmi çizerek karıncanın üzerindeki baloncuğa şunları yazacaktı. Tanrım, bu nesneyi neden taşıdığımı bilmiyorum. Bunu yiyemem ve neredeyse taşıyamayacağım kadar ağır. Ama istediğin sadece bunu taşımamsa senin için taşıyacağım. <laughs> evet arkadaşlar, dünya üzerinde yaşayan tüm canlılar birbirine bağlı. Bu yalnızca nefes almak, yiyeceğini paylaşmak anlamında değil. Kimi zaman üstlendiğimiz görevlerle, bazen birine sadece omuz olmak, Bazen maddi destek sağlamak ya da bazen onu öfkelendirmek. Evet, doğru duydunuz. Belki de ilahi planda o kişinin konfor alanından çıkması için onu öfkelendirmeniz gerekiyor. Hangi görevleri üstlendiğinizi o esnada bilemiyor olabilirsiniz. Ancak ilahi planın parçası olduğunuzu her zaman hatırlayın lütfen. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.